Merhaba arkadaşlar, bugün size L park nasıl yapılır onu göstereceğim. Bizim alanımız L park 3 alanı ve buraya girerken sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve L park alanımıza yanaşıyoruz ve kaldırımdan uzağa yanaşmamamız lazım ve bu L park direği kapı kolumuza denk gelecek şekilde durmamız lazım. Fazla öne doğru gittiysek biraz geriye gelebilme hakkımız vardır. Kapı kolumuz da böyle yan yana olacak. Aynen şu şekilde gösterildiği gibi. Vitesimizi geriye atıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Ve aracımız düz durana kadar geleceğiz. Burada gelirken yavaş yavaş gelmemiz lazım. Çünkü dubalara çarpabiliriz. Sol aynadan ve sağ aynadan dubalara bakarak gelebilirsiniz. Aracımız düz durana kadar gelmemiz lazım. Aracımız düz durduğunda aynen bu şekilde düz bir şekilde duracağız. Ve daha sonra direksiyonumuzu iki defa boşluk yukarı gelecek şekilde çevirmemiz lazım. Şu bir defa geldi. Bir defa daha çeviriyoruz ve bu iki. İki defa çevirdikten sonra tekerlerimiz düz oluyor. Ve şuradaki dubaları biraz geçene kadar geri geri geleceğiz. Fazla geri geri gelirsek arkamızdaki dubaya çarpabiliriz. Dubayı bu şekilde geçene kadar geliyoruz ve duruyoruz. Fazla içeri girmeyin. Fazla içeri girerseniz arkadaki dubaya çarpma olasılığı vardır. Ve bu şekilde direkt vitesinizi boşalıyorsunuz ve L parkınız bitiyor. Hoca bitti diyorsunuz. Hocadan tekrardan tamam dedikten sonra buradan çıkacağız. Çıkış şeklimize gelince vitesimizi önce 1'e atmamız lazım. Daha sonra çok önemli olan bir nokta o da burası, sağ sinyalimizin yanması lazım. Eğer sağ sinyalimiz yandırmazsak sınavdan direkt eleniriz, başarısız oluruz. Bu sağ sinyal burada çok önemli. L parktan çıkarken dubalara kesinlikle çarpmayacağız. Çarpmadan yavaş bir şekilde çıkacağız. Hızlı bir şekilde çıkın, kimse size demez. Bura yavaş bir şekilde girerseniz ve yavaş bir şekilde çıkarsanız sizin için çok iyi olur. Ne kadar yavaş o kadar güzel. Omuzumuz direğe gelene kadar, L park direğine gelene kadar çıkacağız ve duracağız. Omuzumuz L park direğine geliyor ve direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Daha sonra dubalara dikkat ederekten yavaş yavaş çıkıyoruz. Hem öndeki dubamız hem de bu yandaki dubamıza çok dikkat etmemiz lazım.
Bu şekilde yavaş bir şekilde çıkmamız lazım. Önümüzde bir tane daha duba var. Buna da çarpmamak için araç düz durana kadar gelip durmamız lazım ve direksiyonumuzu toplayacağız. Ve tekrardan sol sinyalimizi yandıracağız. Hocalarımızı aldıktan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Ama burada sol aynanızı kontrol etmeyi unutmayın. Eğer araç varsa çıkmayın. Mutlaka bekleyin. Direksiyonumuzu biraz sola doğru çevirdik ve sinyal kendiliğinden kapandı. Tekrardan bu şekilde sağ şeritten devam ediyoruz.
Arkadaşlar, bu da bizim dış çekimimizdir. Kapı kolumuz L park direğine geliyor. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Ve aracımız düz durana kadar yavaş yavaş gidiyoruz. Burada acele etmeden gidin. Zaten araçla dubalar arasında mesafe var. Araç düz durana kadar gitmemiz lazım. Aracımız düz durduğunda durmamız lazım. Eğer durmazsak soldaki dubaya çarparız. Daha sonra direksiyonumuzu topluyoruz ve düz bir şekilde geri geri gidiyoruz. Öndeki dubaları geçene kadar geriye doğru gidiyoruz. Ve daha sonra parkımız bitiyor. Ve hoca bitti diyoruz. Tekrardan sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve öne doğru düz bir şekilde gidiyoruz. L park direği omuzumuza gelene kadar çıkabiliriz öne doğru. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Ve yavaş bir şekilde dubalara çarpmadan araç düz durana kadar yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Buradan çıkarken debriyajın tamamını bırakmayın. L park alanında tek seferde çıkma şansı aranmaz. Dubalara çarpacak gibi olursanız geriye gidip tekrar öne gidebilirsiniz. Ve bu şekilde L parkımız bitiyor.